Hayatın bazen de iyi yönlerini görmek lazım. İnsanın başına bazı olumsuzluklar, sıkıntılar, eza ve cefalar gelebiliyor. Ama sabredersen, sabırlı olursan her şey daha güzel, her şey daha keyifli, her şey daha huzur içinde olacağına eminim. Her şeyin başı sabır, tevekküldür. Yani acele davranmadan, sakin sakin, kimseyi kırmadan, üzmeden yola devam etmektir. Sabreden her zaman muradına erer. Atalar boşuna dememiş. Sabreden derviş muradına erermiş derler. Bizim de temennimiz, ümidimiz hep iyilik, iyiler olsun, iyilikler olsun, her türlü sıkıntılar ve eza cefalar yok olsun. Her insan mutlu, keyifli olsun. Tek temennimiz odur. Başka bir derdimiz, sıkıntımız yok Allah'a şükür. Herkese mutluluklar, sevinç dolu günler. Başka ne diyeyim? Herkese selam olsun canı gönülden.